Herkese merhabalar. Nefis Pratik Tariflerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel portakallı atıştırmalıklar hazırladım. Malzemelerimize geçelim. 6 tane kedi dilimi, yarım su bardağı toz şeker, 1 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı irmik. Daha sonra 5 tane portakalımız var orta boy. Rendenin küçük yeriyle portakalı rendeliyorum. Bu şekilde. Portakalların hepsini bu şekilde rendeliyorum. Beyaz yerlerini çok bastırmayın. Çok hafif geleni. Bu şekilde rendeliyorum. Evet, rendeledim. Şimdi dilimliyorum. Daha sonra kabuklarını soyuyorum. Bu şekilde devam ediyorum portakalları soymaya. Daha sonra mutfak robotunda parçalayıcı bölümünde püre haline getiriyorum. Bu işlemi tamamladıktan sonra püre haline getiriyorum. Bu şekilde. Peşine hemen tencereye portakal suyunu koyuyorum. İrmiği, nişastayı ilave ediyorum. Daha sonra şekeri güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra portakalların kabuklarını rendelemiştik ya. Çok az bir şey koyun, fazla koymayın. Aroması çok yüksek. Şimdi harcımızı pişirdik, koyulaştı. 5 dakikada pişti. Fazla şey yapmayın. Koyulaşınca hemen altını söndürüyoruz ocağın. Çok güzel bir kıvama geldi. Hafif bir karıştırıyorum, soğutuyorum. Daha sonra kedi dilimlerini bu şekilde kırıyorum, mikserden geçiriyorum. Un haline getiriyorum.
Daha sonra un haline getirdikten sonra kedi dilimlerini portakal harcımızın içine ilave ediyorum. Ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Güzel bir şekilde yedirelim. Kedi diliminin yerine bisküvit de koyabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Güzel bir şekilde harmanlıyorum. Yedirmeye çalışıyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim sesini açmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Güzel bir şekilde yedirdikten sonra az bir şey zeytinyağı, tatlı kaşığıyla ceviz büyüklüğünde, cevizden biraz daha küçük toplar elde ediyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. Tabağımıza tabanına yağlı kağıt serelim. Geniş bir tabak olsun. Bu şekilde yuvarlıyorum. Elimi zeytinyağıya bandırıyorum. Bu şekilde yuvarlıyorum. Böyle devam ediyorum bu işleme. Özel günlerinizde, davetlerde çok güzel bir tarif yapmanızı tavsiye ederim. Çok lezzetli, çok şık. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi işlemim bitti. Çok güzel duruyor. Bir paket bitter çikolatamız var. Şimdi eriteceğim. Sıcak su ısıtıyorum. Sıcak suyun üzerinde eritiyorum. Bu şekilde. İçine bir çorba kaşığı da zeytinyağı ilave ediyorum. Akıcı olması için. Şimdi sosumu soğuttum. Çok güzel bir kıvama geldi. Şimdi bu şekilde geniş bir tabak hazırlayalım. Daha sonra portakallı toplarımızı çikolata sosunun içine bandırıyorum. Bu şekilde.
Dikkatli bir şekilde tabağımıza koyalım. İşlem bu şekilde. Kanalımın büyümesi için desteklerinizi bekliyorum. Abone olup beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bu şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Daha sonra buzdolabına koyuyorum. Buzdolabında bir 20 dakika, yarım saat bekletiyorum. Çikolataların donması için. Daha sonra üzerine Hindistan cevizi, portakalların kabuklarıyla süsleme yapabilirsiniz. Buzdolabına aldım. Dondu çikolatalarım. Şimdi süslemesini yapıyorum. Portakal kabuklarıyla. Siz isterseniz Hindistan cevizi ile de süsleyebilirsiniz. İsteğe kalmış bir şey. Çok güzel, çok şık duruyor. Misafirlerinize, davetlerinize sunabileceğiniz çok güzel, pratik bir lezzet. Çayın kahvenin yanında yiyebileceğiniz bir lezzet. Afiyetle yiyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, huzurla kalın.